Merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'in ailesi geliyor. Aslında Eren evli arkadaşlar. Ailesi Rusya'daydı. Rusya'dan geliyor şimdi. Eren çok heyecanlı. Hatta şu an kendisi salonda. Çağırayım. Eren, Eren. Efendim Aylin. Eren, heyecanlı mısın? Şu an kayıttayım da. Ailen gelecek ya, söyledim onlara. <laughs> Evet, çok heyecanlıyım. Bir dakika, saat kaç? Telefonu versene. Al. Al. Saat, gitmem lazım. Geç kaldım. Gitmem lazım. Aa, aa, aa. E, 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 e. Nereye gitti diyorsanız havaalanına gitti arkadaşlar. Almaya. Birazdan gelir zaten. Ya ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. 5 yaşına daha yeni girdiler. Küçükler daha. Ne 5, hatta 4. Bekleyelim bakalım. Ay, sizi çok özledim ya. Biz de seniz. Hadi gidelim. Tık tık tık. Ay, geldiler. Çok heyecanlıyım. Kim o? Biziz biziz, aç. Ay onlar. Gelin içeriye. Siz ne kadar büyümüşsünüz böyle. Ya canlarım, çok özledim sizi. Gelin bakayım. Hala çok özledik seni. Canlarım benim. Aylin bunlar. Ay, bu arada adlarını söylemeyi unuttuk. Ha evet. Arkadaşlar, bunun adı Senan neydi? Adımı mı unuttun? Tabii o kadar yıl görmeyince. 5 yıldır göremiyor arkadaşlar. Benim adım Sena.
Bunun adı Lina arkadaşlar. Bunun adı da Berk. Hii. Sen buna oyuncak getirdin mi? Yani çocuklara oyuncak getirdin mi? Aa, vallahi unuttum ya. Aman boş verin, ben onlara yeni oyuncak alırım. Teşekkür ederiz Yaya. Rica ederim canlarım benim. Çok tatlısınız siz. Sen de çok güzelsin Alina'la. Uy, senin hala diyen ağzını yerim. Uy. Hadi beraber oyuncak almaya gidelim mi? Uy. Gelin hadi size oyuncak alalım. Biz oyuncak almaya gidiyoruz. Siz de yemeği hazırlayın. Yani pasta falan hazırlayın. Tatlı hazırlayın. Tamam hazırlarız. Evet biz hazırlarız. Tamam hadi gelin çocuklar. Eren'cim biz de bir hazırlamaya geçelim. Tamam, çok mutluyum bugün. Ben de. Evet çocuklar geldik, hadi gelin. Gel bakalım sen de Lina'cığım. Bakın burada. Şimdi siz istediğiniz olun. Karışmıyorum ben. Tamam hala. Ne alalım sence Berk? Bilmiyorum ki. Burada ne var ya? Oyuncak istemiyorum ya. Sevmedim. Bu kıyafet sen... Neyse. Babam bizi kıyafet alışverişi yapacakmış zaten, şöyle diyor da. Şu oyuncak ayayım. Dur. Hayır ben şunu istiyorum. Bak bu. Şu fareyi mi? Hı? Çok sevdim ben bunu. Hala ben de şuradaki şeyi istiyorum. Sosisi. Tamam. Al bakalım. Güya ya. Rica ederim. Hayır hayır ben bundan istiyorum.
Hayır, ben bir de şuradaki şeyi istiyorum bak. Şu arabadan. Sen kızsın Lina. Ben işte istiyorum. Tamam. Al bakalım. Yes. Mavi koleksiyonu. Oh yeah. <laughs> Neyse. Şimdi bunları ödeyelim. Nerede ödeniyor acaba burada? Ha, burada ödeniyor. Tamam. Hediye paketi yapın çocuklar. Evet. Aferin size. Alın bakalım. Alberk, bunlar senin. Heh. Gelin. Aa, biberon almadık size çocuklar. Halacı, ben şu pembeyi istiyorum. Tamam. Al. Yes, çok güzel bu. Yapıcı, ben kendim yapayım. Yuş. Sen de al bakalım Berk'cim. Tamam. Şu mavi olan mavi. Tamam. Al. Bunu ben yapayım. Paket. Tamam. Ay çok hayala. Ben de ver. Tamam, herkese 2-2 oldu. Gel bakalım. Hala ben kimin kucağına geleceğim? Bunları bana ver. Aynik. Aynik diyorum. Berk. Berk de değil. Berk. İşte ben Berk diyorum. Diyemiyorum işte. İşte boş ver. Evet çocuklar, eve gidiyoruz. Tamam hala. Ay of. Arkadaşlar. Getirdi bizi buraya. Nicholas. Ay ben niye şaşıyorum? Berk'le Lina. Ay çok güzel. Bak, bu oyuncaklar için geldim buraya. Bunu da alacağız. Oy, beni bırak be. Ay. Al belki bu da senin. Teşekkürler. Rica edeyim. Ben senin ablanım. Ne ablası lan? Şaka şaka. Açalım. İkinci katta da oyuncak var. Biliyorum, söyledim ya. Çoyo.
Çıkıp geliyoruz biz. Evet, geldik. Ay. Gel bakalım. Lineç. Burada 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 gel. Gel Berk. Halamı batıracağız. Ne? Şaka şaka. Batırmayacağız. Bu benim kaç gündür istediğim şey. Koy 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 koy. Hadi hadi sen de Berk sıra. Ay ay, çok güzel. Evet, çok güzel gerçekten. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Vallahi mis gibi oldu. Aynen. Şu masaya koyalım da. Eren. Ne oldu? Ya burada 4 tane pasta var. Birinin yememesi lazım. Ha, ben bilerek 4 tane yaptım. Aylin pasta sevmiyor da. Tamam. Neyse masaya koyalım şu pastaları. Mis vallahi mis. Ay. Oy, ne oldu be? Of, şöyle dursun. Muah muah muah. Şimdi bir tane daha koyacağız. Şey diyecek ya. Çocuklar diyecek ya. Tamam, ben hemen getiriyorum. Tamam. Şimdi çocuklar gelir. Bekleyelim. Gördükçe canım çekiyor. Evet, geldik çocuklar. Tık tık tık. Ha geldiler, ben açıyorum kapıyı. Gelin. Baba pasta hazır mı? Hazır hazır. Ben yemeyeceğim. Biliyorum zaten 4 tane yaptık, sen sevmiyorsun diyor. Ha tamam.
Oo. Ay çok tatlı. Kimin bu? Benim baba. Ha. Aa, bu kimin? Çok tatlı arılı. Bu da benim. <gasps> Bu benim baba. Bu da benim. Bu da benim baba. Bu benim. Çocuklar bayağı, bu da benim. Çocuklar bayağı almış. Bu da benim. <laughs> Evet, çok isterler. Bu da benim ya. Bu da benim. Oh oh mis vallahi, ben bunları bir çöpe atayım. Evet, şimdi bunları koyun buraya koltuğa. Tamam. Hı. Evet Lina'cığım, sen yemeğe gidebilirsin. Hadi hadi Berk'cim sen de koy. Ben şuraya koyacağım. Tamam, orası da olur. Hı, tamam. Hadi gidelim. Evet. Ay, ben buraya oturacağım. Ben buraya. Tamam sen geç. Ben burada otururum. No. Onu nasıl yedim birden? Yedim işte, boş ver. Nom, nom, nom. Heh, tamam. Herkes yedi. Şimdi oyuncaklarınızla oynayalım mı Berk ve Lina? Tamam. Bunların kıyafetleri var mıydı? Vallahi Rusya'da vardı da getirmedim. He, tamam. Gelin çocuklar. Hı. Tamam. Hadi bakalım gösterin oyuncaklarınızı. Şuraya otur. Baba, bu da benim oyuncaklarım vardı. Tamam. Şimdi bu oyuncak değil, biberon. İşte biberon diye içiyorum. Onu içtiğini biliyoruz. Biz de küçükken içiyorduk. İşte boş verin. Bu da böyle araba. Köpek araba. Ya onu keşke ben alsaydım. Alsaydım, ben aldım. Ben gördüm.
Sonra da böyle bir fare aldım. Çok tatlı. Böyle. Aa, ne oldu hala? Bir dakika, ben geliyorum. Siz devam edin. Tamam. Bu var sonra. Vanilya. Efendim. Gel bakalım. Ne oldu ya? Bakın. <laughs> Aa, bu nereden çıktı? Ya ben bunu nasıl unuturum? Unutmuşsun işte. Çok tatlı bu. Adı ne? Vanilya. Çok tatlısın. Teşekkürler. Bu hayvan nasıl konuşuyor? O konuşuyor işte, şaşırmayın. Ha, tamam. Çok tatlı. <laughs> Vanilya. Vanilya. Vanilya değil, vanilya. İşte vanilya, boş ver. Senin adın ne? Tanışalım. Senin adın ne hatta? Ha, benim adım mı? Benim adım Sena. Benim adım Berk. Benim adım Lina. Benim adım da Vanilya. Hadi memnun oldum. Ne oluyor? Oyuncağımla oynama bak. Yırtarsın. Ne yırtmaz be, ben ne yırtacağım? Ben hayvana mı benziyorum? Sen köpek değil misin? Evet. İşte boş verin ya. Belki senin oyuncakların nerede? Duydum içeriden. Lina tanıttı. Bir de sen tanıt. Tamam. Bu bir tane canavar. Adını koyacağım sonra. Ne koyarsam koyayım işte bir şey. Sonra burada bir tane farem var. Burada bir sosis var. Ay. Burada biberonum var. Zaten bunu biliyorsunuz. Burada bir tane de ayılı oyuncak var. Başka da yok. Çok güzel tanıttınız çocuklar.
<laughs> Hadi siz odamda oynayın. Bir dakika ben size odama götüreyim. Gelin. Oyuncaklarınızı da tek tek alacağız. Hatta alın. Tamam. Ben bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra diğerlerini götüreceğim. Tamam. Bu işim oradan. <gasps> Burada çok güzel bir şey var. Şey, geyik yılbaşında almıştım. Daha doğrusu yılbaşında değil de babanızın ev alışverişi videosunu almıştım. He. Babamın da mı kanalı var? Yok. Babanıza ev alışverişi videosu çekmiştik. He tamam. Hadi sen de koy Berk. Tamam, bana Berk deyip durma. Tamam ya. Şimdi ben getiriyorum. Lina? Efendim anneciğim. Sevdin mi burayı? Evet. Aslında burası bizim evimiz değil. Nasıl? Burası halamızın evi. Benim evim de şeyde. Anladınız mı? Başka bir yerde benim evim. Ama buraya yakın. Evet çocuklar, bunu söylemedik. İş, sen de gelir misin Vanilya? Tamam. Bu ne götüreyim? Oy. O oyuncak mı? Yok, bizle oynar diye getirdim. Ay Vanilya, sevdim bunları. Sevdim de biraz şeyler böyle. Neyler? Neyse boş ver. Beğendim. Ben de geçeyim. Hadi. Bir şey diyeceğim. Burası bizim evimiz değil aslında. Nasıl? Değil, bizim başka evimiz var. Ama buraya çok yakın. Evet. Tamam. Ay bu benim değil ya. İyi. Getirdim ben, oyuncaklarım bitti. Sen de getir. Tamam. Heh.
Getirdim. Oynayalım biz. Tamam. Hangisiyle? Şunu oynayalım. Sen de al elini. Tamam. Merhaba. Merhaba. Benim adım Berk. Senin adın ne? Benim adım Layina. Bunlar oynasın. Oynuyorlar güzel güzel. Dur ben şunları mutfağa götüreyim. Şuraya koyayım. Şu masaya koyayım hatta. Uy. Neyse. Ne yaptınız? Yani biz olmadan nasıl bir şey geçirdiniz? Vallahi YouTube'la uğraşıyoruz. Hatta şu an kayıttayız. Evet, sen farkındaydın değil mi? Evet. Kaç videomuz var? Oo, saysam bitmez. Biter. Niye bitmez? Bitmez. 330. Bu videoyla 331 olacak. He. Evet. Evet, tamam. Şu dilimizi bir indirsek mi artık? Evet ya. Aynen. Ha, şöyle. Evet. Sen ne yaptın? Rusya'da ne yaptın? İyi vallahi ya. İş için gitmiştim. Nerede kalıyordunuz? Evim vardı bir tane, orada kalıyordum işte. Nerede kalayım? Ha. Tamam. Video da burada bitsin. Yani bitsin burada video. Ha tamam. Çocuklar. Efendim anne. Gelir misiniz bir? Geliyoruz. Ha. Tamam, şimdi gelsinler. Kapanışı yapalım. Tamam. Ay ne oldu acaba ya? Acaba diyeyim, şunları bir yakayım da. Gel. Ne oldu? Video kapanışını yapıyoruz çocuklar, gelin. He tamam. Çekilin siz. Tamam. Gel. Hı, geçin arkamıza.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.